Sevgili öğrencilerim, değerli mesai arkadaşlarım, Doğanın Kalbinde Üniversite sloganımızı güçlendirmek için Dumansız Üniversite Uygulama Ofisimizi kurmuştuk. Daha önce de bildiğiniz gibi Bağımlılıkla Mücadele Araştırma Merkezimizi kurmuş ve bu merkezimiz faaliyetleri çerçevesinde sizlerle birçok konuda bir araya gelmiştik. Şimdi de Dumansız Üniversite Uygulama Ofisimiz ve keza Dumansız Üniversite Uygulama Yönergemiz marifetiyle üniversitemiz içerisinde tütün içilebilecek alanları belirleyerek hem öğrencilerimizin, personelimizin ve hem de muazzam doğamızın hep birlikte korunması için el birliğiyle çalışacağız. Bu bağlamda sizleri hep birlikte kurallara uymaya ve uymayanları da uyarmaya davet ediyorum. Dumansız üniversite ve sağlıklı gelecek için tüm öğrencilerime ve çalışma arkadaşlarıma sağlıklı günler diliyorum.
Sigara dumanı sadece içene değil, soluyana da zarar vermektedir.
Üniversitemizin değerli personelleri, sevgili öğrencilerimiz, değerli misafirler. Ben üniversitemizin Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Makbule Tokur Keskin. Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezimiz 2022 yılında kurulmuştur ve yönetmeliğimiz de bu tarihlerde kabul edilmiştir. O yıldan bugüne bağımlılıkla mücadele konusunda çok ciddi çalışmalar yapmaktayız. Toplumumuzda farkındalık çalışmaları oluşturmaktayız. Yaptığımız çalışmalardan biri de üniversitemizin dumansız kampüs olması yönündeki faaliyetler. Bunun için 23 Mayıs 2025 tarihinde bir yönerge geçirdik senatomuzdan ve bu yönergeyle birlikte üniversitemiz Dumansız Kampüs yönergesini uygular hale geldi. Hepimiz sağlıklı ortamlarda, temiz havada yaşama hakkına sahibiz. Elbette bağımlılığın bir kronik beyin hastalığı olduğunu biliyoruz. Bağımlılarımızın tedavi görmesi için elimizden gelen tüm farkındalık çalışmalarını yapmaya devam edeceğiz. Bununla birlikte tütün tüketmeyen insanlarımızın da bu tütünün zararlı etkilerine maruz kalmaması adına bir takım faaliyetler yapmamız gerekiyor. İşte bu faaliyetlerden biri dumansız kampüs uygulamaları.
Dumansız kampüs uygulamaları içerisinde üniversitemizde artık tütün içilebilir alanlar dışında tütün tüketimi yapıldığında rektörlük tarafından yetkilendirilmiş olan kişiler tarafından veya güvenlik görevlileri tarafından çeşitli tutanaklar tutulabilecek. Bu tutanaklarda ilgili birimlere ve kurumlara yönlendirilerek kişilerin bazı cezalar ödemesine yol açabilecek. Bu nedenle üniversitemizin personellerine, öğrencilerine ve misafirlerine ricamız lütfen belirlenmiş alanlarda tütün tüketin. Tütün tüketen kişiler buna dikkat etsinler istiyoruz. Bu diğerlerinin sağlığını korumak, geliştirmek adına çok önemli bir çalışma olacak. Bu konuda bir yeni birimimiz de var. Dumansız Üniversite Ofisimiz. Dumansız Üniversite Ofisi bu sürecin yönetilmesinde birimlere rehberlik edecek bir ofis. Aynı zamanda tutanakların takibi ile ilgili de çalışmalar yapacak. Böylece üniversitemiz daha sağlıklı, daha temiz havalı bir hale gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Doğanın kalbinde Dumansız Üniversite.
Üniversitemizin değerli çalışanları, sevgili gençler ve kıymetli misafirlerimiz. Bağımlılıkla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Sebahat Gücük. Dumansız Kampüs kapsamında uygulamalarımız devam etmektedir ve farkındalık çalışmalarımız hızlı bir şekilde yürütülmektedir. Bu kapsamda Tıp Fakültemiz Eğitim ve Araştırma Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğinde hizmet vermekteyiz. Tütün ve tütün ürünleri son dönemde farklı ürünler olarak da nikotin, elektronik sigara gibi maalesef yan ürünler olarak da karşımıza çıkmaktadır. Hepsi birbirinden farklı zararlılıkta ama sonuçta bağımlılık yapıcı etkileri altında bulunmaktadır. Tütün ve ürünleri kullanımı bağımlılıktır ve bağımlılık da hastalıktır ve hastalıklarda tedavi gerektirir. Ve aynı zamanda kronik bir hastalık sürecinde olduğu için genelde tütün ve tütün ürünü kullanan kişilerin uzun soluklu takipleri de gerekmektedir. Sigara bırakma polikliniklerinde ne yapmaktayız? Sigara bırakma polikliniğine danışanlarımız, isteyenler Alo 171 hattından, sigara bırakma hattından ve 182 merkezi hastane randevu sistemi üstünden randevu alarak ya da üniversitemiz personeli direkt başvuruda da bulunarak hizmet alabilmektedirler. Polikliniğimiz hafta içi 5 gün hizmet vermektedir.
Görüşme sırasında danışanlarımızla hikayeleri alındıktan sonra danışanlarımıza özgü nasıl bir program istiyoruz izlememiz gerekmektedir. Bununla ilgili olarak randevu sistemi üstünden Sağlık Bakanlığımızın da önerdiği şekilde sıklıklı aralıklarla kontrol muayene planı oluşturulmaktadır. Kontrollere gelen danışanlarımızda yaptığımız çalışmalardaki sigara bırakma oranlarımız fazlasıyla yüksek bulunmaktadır. Dumansız Kampüs kapsamında farkındalık çalışmalarında bu konuda da yerinde aktif bırakma yönünde danışmanlık hizmetleri vermekteyiz. Tütün ve tütün ürünleri kullanımı sadece kullanan kişilere değil, soluyan kişilere de zarar vermektedir.